Evet. Ya tabii bir sanatçı var aramızda. Gece boyu sessiz kaldı falan. Video kolajları, filmleri, şiirleri, yani bu çok yönlü sanat olayını ben kendimde göremediğim için hep imrendiğim bir olaydır. Yani şiir de yazmak, müzik de yapmak, bilmem falan, yani tamamen bir sanatsal kişilik bozukluğu yani olay. Bende yok yani ama severim böyle kimseleri. İzem de bunlardan biri. Gel canım. Şimdi şiirlerin var senin harikulade. Ben sana hatta yazdım şunları keşke okusan diye. Sen yok sahne almam falan filan bir şeyler dedin. Ama alacaksın bence. Ne okuyacaksın şu an?
Okuyacağım.
Ne?
Getir istesen okuyacağım.
Hadi gel.
Siz bayağı cambazlıkmış burası.
Arkaya bak. En arka sıraya.
Emrah beni buraya çağırırken dizlerim titriyor ve belli oluyor umuyorum. Ali Hoca'nın işte yani minör edebiyat derken kastettiği şeyi minör devrim, minör arzu. Biraz şuradan yakaladım ben. Emrah beni buraya çağırırken lisede yazdığım bir şiirin adını söyledi bana. Ya ben hatırlamıyorum bile. İşte 2012'de yayınlamışım bunu blogumda.
Evet, lütfen onu oku. Önünde mi?
Efendim, evet önümde.
Lütfen. Hadi.
Adı Sürtük. Sürtük olmakla yeni yüzleştiğim bir zamandı. 16-17 yaşındaydım herhalde. Dolayısıyla yani politik olarak doğru bir şiir değil bu. Şey düşündüm. Bazen sürtük olmayı sen kovalarsın. Bazen sürtük olmak seni kovalar. Sanki benim kovaladığım hali işte o minör arzu. Devrimsel bir şey yani. Ama beni kovalayan hali de işte biraz can sıkıcı gibi. Bugün kadın şair denince, bilmiyorum siz nasıl hissediyorsunuz kadın şair denince? Ben hiç öyle hissetmiyorum. Şiirim de şöyle. Burada ahlak yokmuş dediler, biz de geldik. Ucuz pro, ucuz roman ezgisi, ucuz burjuvazi. Az ama. Bir din bir insan, hiç din hiç insan diyorlar. Tabancalardan çiçek çıkmıyor. Burada ahlak yokmuş dediler. Bize geldik.
Geldik, evet.
Onların zarları var, zar atıyorlar. Dokuzları sekizleri yok. Evleri var, evleri ses geçirmiyor. Bizim de evlerimiz var ama duvarları yok.
Ha!